Ye hadi ulan. Yala. Lan. Yala.
Bırak lan!
Yala.
Bırak!
Yala ulan.
Bırak!
Kızım Zerrin'e göz dikersin ha. Sen burada çürürken evlendireceğim ben Zerrin'i. Evlendireceğim ulan.
Bok evlendirirsin. Yala! Sen yalayacaksın amca. Sen yalayacaksın. Ha, tuz getireyim mi sana? Bırakın lan!
Bırak ulan.
Bırakın lan! Yalan! Aa! Bırak! Bırak beni!
Yeğenim olur mu?
Kestik.
Oh! İyi değil mi abi? Ah. Ah.
Atakan'la devam edelim bence istiyorsan.
Burada el yüz yıkanmaz yeğen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in hiç görmediğiniz yeni yayınlanan kamera arkası görüntülerini paylaşıyorum. İşte sizler için ilginç görüntüler bir arada.